Sesim gidik. Ben bittik. Vallahi sesim gidik benim ya. <clears throat> Ben ne yapacağım bu sesimle Allah aşkına? Tamam, açarım birazdan. <laughs> İsimlerimizi okusanız arkadaşlar siz. Yani bakın ne yazmışız isimlerimize. <laughs> Selamlar yazıyor. Abone olun. Like atın. Like atmazsanız gelip sizi öldürürüm akşam. <laughs> Ama gerçekten öldürmem, şaka yaptım. <laughs> Like at, abone ol. <laughs> İsterseniz de yani yorum da atabilirsiniz. Bye bye. Bye bye. <laughs> Bye bye.